Tamam mı arkadaşlar? Bu yani en, en önemli e, buradaki parçalar. Yani sınavda der ki aşağıdakilerden hangisi e, hangi ana parçanın alt elemanıdır gibi bir soru gelebilir. Tetik, değil mi? Tetik korkulu. Tetik korkulu ne işe yarıyor arkadaşlar?
Tetiğin düşmemesi.
Hayır, silahı tutarken işaret parmağı nerede olacak? Tetik korkuluğunda olacak. Tamam mı arkadaşlar? Yani silahı aldığınız zaman direkt parmağınız tetiğe gelmeyecek, girmeyecek asla. Her zaman parmak nerede olacak?
Tetik
Tetik korkuluğunda olacak. Buna önemli dikkat edin. Bu hayati derecede önemli bir e, konu. Parmak her zaman nerede? Tetikte. Uzun namlulu silah asker nöbet tutarken bile nasıl tutuyor? Tetik parmak nerede? Tetik korkuluğunda. Tüfek yani şöyle uzun tüfek nasıl tutuyor? Nöbetini, değil mi? Namlu aşağıda. Parmak tetik korkuluğunda. Değil mi? Tetik, tetik korkuluğu, horoz, şu horoz, değil mi? Horoz. Tetik ve horoz arasında intikal manevrası ne işe yarıyor? Bunun horozun düşmesine yarıyor. Baskı uyguladığı için. Ee, kovan atma parçası, kabze, e, elinize uygun ortopedik e, şey yuvası, şarjör yuvası ve şurada da şarjör mandalı var. Şuraya bastığınız zaman şarjör mandalı var.
Emniyeti nerede hocam o silah? Emniyet, emniyet düğmesi nerede?
Efendim? Emniyet düğmesi var mı burada?
On.
Hangi parçada var?
Üst parça.
Kapak takımında var. İşte bak senin dediğin emniyet mandalı burada.
Hı?
Gördün mü? Ha. Emniyet mandalı neredeymiş?
Kapağın.
Kapak mandalı.
Kapak takımında. Kapak takımındaki parçalara bakıyoruz bu defa. Ne gibi parçalar var? Olmazsa olmaz arpacık.
Emniyet.
Şuradaki de gez. Şu çatal gibi bak şurada bir şey var.
Ezgirler.
Bu da gez. Arpacık ve gez. Emniyet mandalı iki taraflı. Tamam mı? Şöyle. Emniyet mandalı. Ondan sonra geldik. İğne var. Ateşleme iğnesi. Yani silahın ateşlenebilmesi için iğne ve iğne yayı. Yay var içinde. Yani iğne ileriye doğru gidiyor. Tekrar gerisin geriye o sıkışan yay iğneyi tekrar yerine getiriyor arkadaşlar. Evet. Şu da
İcra yayı.
Efendim?
İcra yayı.
İcra değil. İrca yayı. Kitapta bile icra yazıyor. Yanlış. İcra değil. İrca. Rucu etmekten geliyor. Yani geriye getiren yay. Tamam mı? R başta. İrca yayı. İrci ila rabbike radiyeten merdiye diyor. Dön, Rabbin senden razı olarak kullarımın arasına gir diyor Kur'an'da. Anladınız mı? Geriye dön, yani bana dön diyor. İrci ila, rucu etmek yani. İrca yayı ve mili e, bunun adı. Tamam mı arkadaşlar? E, şeyden ateşleme şeyinden bahsettik. İğne ve iğne yanından bahsettik. Bir de, bir de ne var? Namlu. Bu da namlusu. Şöyle şöyle koyayım. Tamam mı? Bu tabi silah sınıflamalarını yaparken hareketli namlular bir de sabit namlular diye de ikiye ayrılabilir. Bu nasıl bir silah? Silah hareketli namlu. Bu hareketli namlu. Silah bir de namlu. Bunlar parçalardan bir tanesi namlu. Sabit namlulu silahlarda ise namlu çerçevenin parçası olur. Sabit olduğu için onu da şöyle göstereyim size. Nasıl olacağını görsel olarak da e, göstereyim. Sabit namlulu silahlarda silah şöyledir arkadaşlar. Anladınız mı? O zaman çerçeve üzerindeki alt parçalarını sayarken ederken namlu da o zaman sabit namlulu silahlarda hangi parçanın?
Gövde.
Gövdenin, değil mi? Gövdenin bir alt parçası olmuş oluyor. Ancak bu tabi hareketli namlulu e, bir silah olduğu için namlu kapak takımının içerisinde iğneyi söyledik. Bir de tırnak var arkadaşlar bunda. Tırnak da ne işe yarar? Kovanı geriye çekmeye yarıyor. O da şurada bir uzantı ve tam şu iç kısımda bir çıkıntı var. Şöyle şuradan göstereyim. Bak ablacığım. Şurada bir çıkıntı var küçücük. O, o tırnak işte o kovanı geriye çekiyor. Şurada bir şey var, çıkıntı var. Tamam mı? Şurada bir çıkıntı var. O kovanı geriye çekiyor ablam bak. Şurada hemen bir, bir çıkıntı var. Şöyle içeri doğru giren. Böyle sivri, ufacık bir minnacık bir şey yani o. Onun kenarı da şu esniyor bak şuradaki. Uzun var ya, o böyle dışarı doğru tak ne yapıyor? Ee, kovanın dibine doğru takılıyor bak şurada hemen ufak bir şey var, çıkıntı var. Tamam mı? Bak güzel kızım, bak gördün mü? Ha. Evet öyle. O da bir de tırnak var. Ee, şuradaki boşlukta kovan atma boşluğu. Kovan atma boşluğu dedik. Tamam mı? Ee, evet, belli başlı şeyleri saydım. Tekrar tekrar ediyorum. Ne var? Arpacık, Gez, emniyet mandalı, kovan atma boşluğu, kovan çıkartma tırnak, yani kovan çıkartmaya yarayan tırnak, iğne, yani iğne ve iğne yayı şu şeyin içerisinde.
İğne.
Tamam mı? İğne ve iğne yayı. Ondan sonra ne diyoruz? İrca yayı ve mili. İrca yayı ve mili. Ne işe yaradıklarını söyleyeceğim. Ondan sonra bir de namlu. Aha bu namlu. Namlu ama namlunun içerisinde de bir takım parçalar var. Şurası fişek rampası. Şuradaki e, namlunun içine giriş kısmı var ya, orada bir rampa var. Bildiğim bir rampa var. Fişeğin çekirdek kısmı buraya e, dayanıyor ve sürgü onu içeriye doğru yerleşmesini sağlıyor.
İtiyor.
Bu rampadan geçip içeri yerleşiyor. Bu yerleştiği yere de ne diyoruz? Fişek yatağı.
Yuvası.
Fişek yuvası da evet olabilir. Fişek yatağı. Bir de içinde e, ışıktan ancak görülebilir. Yiv ve set. Yiv ve setler var. Bir kalem ister misin acaba şeyden? E, Hasan, Hasan Bey'den. Siyah veya buradaki kalem bitti. Çünkü tahtaya çizerek gösterdim. E, yiv ve set var. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu ilk parça üzerindeki şeyler de bunlar. Geldik şarjöre. Üçüncü parçaya. Üçüncü ana parçaya geldik. Şarjöre. Bunun adı şarjör. Şarjör. Şarjörün şu gövdesine şarjör tüpü deniliyor. Şarjör tüpü deniliyor. Şu şarjörün tüpün üzerindeki fişeklerin oturduğu yere de gerdel. Gerdel veya işte gerdel deniyor. Altındaki yaya da gerdel yayı veya şarjör yayı. İçinde yay var. Ne yapıyor? Yukarıya doğru itiyor. Tamam, onu oraya koyuyor. Sağ ol. Hakkını helal et. Ondan sonra gerdel veya gerdel yayı. Bu da e, şarjör kapağı. Şarjör mandalı şu an ortadaki de bastırdığınız zaman bunu ileriye doğru sürüp e, çıkartabiliyoruz. Bir de dikkat ederseniz bunun üst kısmı açık. Üst kısmı açık ama şöyle düz değil. Ellerim de yağ olmuş, amma yağlamışlar. E, deterjandan çıkar artık yani. E, ne olacak? Bunu şöyle kırık. Yani büyütecek olursak şöyle düz değil de şöyle kavisli. İşte bu kavisli olan şey buradan fişek yukarıya doğru çıkmasın diye ne yapıyor? Tutuyor. Tutması için böyle yapılmış. Bu kavise de şarjör dudağı diyoruz. Şarjör dudağı. Tamam mı arkadaşlar? Tekrar ediyorum. Şarjör tüpü, şarjör kapağı, ortasındaki şarjör mandalı, şu gerdel, içindeki gerdel yayı veya şarjör yayı ve şarjör dudağı. Bu da bu parçaya, bu işe yarayan şey arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Onu da anlattıktan sonra e, hızlıca şeye geçeyim size. E, şarjöre fişeğimizi nasıl doldurmamız gerektiği konusunu e, iki, dört, beş onu izah edeceğim şimdi, tamam mı? Sınavda herkes kendi e, fişeğini kendisi dolduracak.
Kendisi. Yani.
Bazen kursiyer diyor ki ya diyor bir arkadaşa doldursam olur mu? İyi de karşında bir terörist, bir saldırgan, bir soyguncu, bir hırsız, bir silahlı, mütecaviz birisi geldiği zaman bir dakika kardeşim ben bir arkadaşa doldurtturayım da ondan sonra adam sen gel bana bilmem silahlı mı diyeceksin yani. Kendin dolduracaksın değil mi? İşte onun için sınavda da aynı, sınavda kendiniz.
Başta doldurmuyorsun da Mesela.
Beş fişek. Bunlara fişek diyoruz. Her birine şunlara fişek diyoruz. Kendiniz dolduracaksınız. Bak öncelikle bunu ben size bir göstereyim. Şimdi şarjörümüzü normal elimize tutuyoruz. Şarjörün önü arkası var mı?
Yok.
Var.
Var.
Ön arkası olmaz mı? Var. Şu açık kısım ön tarafı, arkası şey kapalıdır. Kapalı ve şurada böyle bir U harfi gibi e, bir kavis var. Açıklık var. Tamam mı? Ama burası arka taraf. Ön taraf ise zaten bellidir. Şarjör dudağı dediğimiz şu iki kısım neredeyse e, üçte biri yok. Şurası açık, üçte biri, üçte ikisi var. Yani şuradaki boşluğun üçte ikisi var ama üçte birisi boş yaklaşık. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir yer var. İşte orası ön kısmı olmuş oluyor. Yani fişeğin uç kısmı bu ön kısmına gelmesi gerekiyor. Şimdi ne yapıyorum? Ben şarjörümü dolduruyorum. Ha şöyle aldım elime. Sizin de elleriniz ya olacak tabii haliyle. E ondan sonra şöyle e, alıyorum ve fişeğin arka tarafı arka tarafa gelecek şekilde ama şarjörün ön kısmına, şöyle ön kısmına yaklaştırıyorum. Baş parmağımla şöyle aşağıya doğru bastırıyorum. Geriye doğru çekiyorum. Ana doldu. Bak ne kadar basit. Yani bir daha gösteriyorum. Herhangi bir zorlama falan bir şey yok. I, ı, oy falan diye göbeğe dayama, öyle bir şey yok. Bak gayet normal. Ön kısım, arka kısım, tamam mı? Fişeğin arka kısmı, arka kısmı, ön kısmı, ön kısmına. Bakın getiriyorum. Şöyle aşağıya doğru, geriye doğru çekiyorum. Anladın mı? Ama kursiyer eğer alıp da bunu ters takarsanız şu şekilde, ters oldu şimdi. Böyle ters takarsanız o zaman sınavda size atışa bile izin verilme, verilmeyebilir. Sen hadi bakalım, hadi kardeşim sen bir eğitimini al ondan sonra gel derler. Ters taktın. Değil mi? Ters takmayacaksın. Düzgün bir şekilde takacaksın. Ah, şöyle tuttuk. Geriye doğru çekiyoruz. Geldik ikincisine. İkinci fişeği takacağım. Onun da arkası arkasına. Bu sefer Küçük bir fark var. Bu silindir, bu da silindir. Eğer şöyle yaparsam bu kayıyor. Bu şekilde ben bunu içeri şey, şarjörü doldurabilmem mümkün değil.
Merhaba.
Buyurun, merhabalar, hoş geldiniz.
Kusura bakmayın.
E, bunu yok estağfurullah, ne demek. E, bu şekilde dolduramazsınız. O zaman o zaman ne yapıyorum ben? Şu parmağımın kenarıyla fişeğin uç kısmını tutuyorum. Şöyle uç kısmını tutuyorum. Tamam mı? Şuradan yine aşağıya doğru bastırıyorum ve geriye doğru çekiyorum. İkisi de silindir olunca kayıyor. Kaymasın diye ben bu şekilde tutuyorum. Şu baş parmağımla da alıyorum. Tuttuktan sonra şuradan üst kısmından aşağıya doğru bastırıyorum. Birazcık parmağınızda kuvvet olsun. Bakın şöyle. Değil mi? Tuttum. Şöyle aşağıya doğru bastırın. Bastır aşağıya doğru. Bakın şöyle. Gördünüz mü hareketi? Şu geriye doğru. Tekrar bastırıyorum. Bu. Diğer bir yönteme yakın olarak göstereyim ki iyicine e, görün. Onu da şu şekilde doksan derece olarak şey yapıyorum. doksan derece olarak yapıyorum. Tamam mı? Güzel. Şöyle. Tamam mı? Ah. Şu. Kaymasın diye. Bu sefer alttakini tutmana gerek yok. Önünü çevir. Hoppa, içeri girdi. Yine aynı şekilde şu. Öne getiriyorsunuz. Bastırıyorsunuz. Çok kolay. Öne getir. Halkımız, vatandaşlar genellikle bunu göbeğine dayar. Parmağını da şuradan bastırır. Gerdan kısmına. Anladınız mı? Bastırır. Göbeğine dayadı. Bunu da bastırdı. Şuradan da aşağıya doğru bastırıyor. Bir çaba sarf ediyor. Hadi hocam soktum hocam. İyi, aferin, bravo, tebrik ederim. Önemli olan o. Şuradan bastırıyor. Şuradan şöyle. Evet, böyle de başarabiliyorsunuz. Şuradan bastırıyor. Böyle. Ama bir tehlikesi var. Bunu ben böyle e, şarjörümü takmaya çalışırken yay da ne yapıyor? Yukarıya doğru itekliyor ya. Eğer poligonda, özellikle kapalı poligonlarda bu elinden kayarsa tın hop ana poligonun içine doğru fırladı gitti. E sınavdayım ben. on puan uçtu. Her bir fişek on puan ya. on puan gitti şeye. Senin o fişeği alabilmen için bütün atışların durdurulması lazım. Ateş gel, ateş gel. Beceriksizler git lan al gel fişeğini diyebilirler. Ama muhtemelen büyük bir ihtimalle demezler.
Demiyorlar hocam. Bizim başımıza geldi o.
Başınıza geldi değil mi? Ha bak demezler. Onu atışları durduracaklar. Bir tane fişek düşürmemen gerekiyor. Uçurmaman gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani on puan şu. Az değil, çok pahalı yani. Puan olarak çok pahalı, on puan. Ah şöyle tut. İşte şu şekilde koyuyor. Tamam mı?